Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Musa. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Şu simgeyi şuraya alayım. Şimdi sandıkları açalım. Bana efsanevi gelmiyor. Yani artık biliyorum. 13 levelde de son levelde de gelmeyecek sanırım. Şimdi kasırga gelmiş, marketi almayacağım. Şu anlık bir şey yükseltmeyeceğim. Para biriktirip özel teklif gelirse destansı teklif onu alacağım. Şimdi savaşa girelim. Bu arada klanda liderim, gelen ilk 4 ya da 3 kişiye yardımcı lider verebilirim. Klanı büyütürüz isterseniz. Şimdi arkadaşlar buradan ben harika oynadığımı söyleyemeyeceğim. Çünkü doğru, harika değilim. Kimse kusursuz değildir. Şimdi tak tak tak. Tamam. Güzel, hiç vurmadı. Vuracak ama sanırım. Çok vurmadı. Aynen. Şöyle mızraklı goblin. Ya yanlış okudum. Şöyle. O adam çok iyi oynuyor. Bu maç şans biraz yenmek zor olacak. Yani şansın iyi olması lazım bu maçı yenmek için. Neyse, çok konuştum. Şöyle. Mızraklı goblin silahşör taktiğini kullanacağım. Siz de isterseniz bu desteği kullanabilirsiniz diyecektim. Yanlış oldu. Şimdi isterseniz kullanın, yani işe yarayan bir deste. Hatta ben veririm videoda. Koyarım linkini. Şöyle bakalım. Güzel gidiyoruz şu an. Aynen, bayağı iyi. Ah be, oraya gelmeseydi. Şöyle. Tak. Çok hava savunması yok bu. Burada yani full hava savunma, havayla şey konuşamıyorum ya. Hava saldırısıyla saldıran biriye yani koruyamazsınız bu şeyi. Bir de nedense Clash of Clans'tayım gibi hissettim kendimi. Clash of Clans'ta uzun süredir gelmiyor. Zaten 2 haftadır videoda gelmiyor. 2-3 haftadır. Şimdi şu an yeniyoruz. Hayır. İzin vermemem lazım. Olamaz.
Hadi. Oha, daha çok var. Yenildik ya. Her önüne gelen Nub'a yeniliyoruz. Neyse. Şimdi göstereyim size. Neden böyle gösteriyorum hiçbir fikrim yok. Burayı kullanmıyorum, bu desteği. Siz onu takmayın. Şu var. Bu var. İlk önce biraz bunu gösterip bekleyin. İskelet ordusu muydu lan bunun adı? Aynen, iskelet ordusu, silahşör, dev, ayna. Devin yerine başka bir şey de koyabilirsiniz. Ben dev kullanmıyorum. Koçbaşı varsa koçbaşı da kullanabilirsiniz onun yerine. Barbarlar. Barbarlar ekleyin. Böyle. İşinize yarıyorsa dev de koyabilirsiniz. Ya da bunun yerine alabilirsiniz. Bilmiyorum. Size bağlı. İkinciyi göstereyim. Gördüğünüz üzere öyle bir sürü şeyler var. Böyle ne bileyim. Arkadaşlar bu arada yeni video kayıt programı aldım demeyeyim de indirdim. Bunu size söyleyeceğim. Play Store'dan ücretsiz indirebilirsiniz. Hiç kasma yok. Oyun videoları çekiyor. Şimdi son bir savaşa daha girelim. Bu arada inşallah sesim güzel geliyordur. Bilmiyorum. Şimdi buna da yenilirsek tam bir noobluk tarihine geçebiliriz. Eyvah, ben yanlış desteğiyle oynadım. Oynamadım da oynuyorum. Bu desteği çok denemedim. Cadı var diye cadıyı hiç sevmiyorum. Ama neden ise ekliyorum. Şöyle olamaz. Biriktireyim biraz. Şunları oyalamam lazım. Oyalan. Tamam, güzel. Bir şey yapamadı pek. İnşallah hava savunması yoktur. İnşallah, inşallah, inşallah. Ya çarpması varmış. Niye söylemiyorsun? Kuşum da orada ötüyor. Zaten şimdi birazdan YouTube'a yüklenir kuşumla ilgili video. Bu maçı kaybedeceğiz herhalde. Adam çok sağlam. Şöyle bir prens alak. Şöyle öfke basalım bir diyecektim, olmadı.
Oh maşallah. Ama benim bile prensim 2 seviye. Arada prenses diyeceğim geliyor. Oyunda var ya ikisi de. Tek yedim. Abi ya ben hep 8 seviyeleri yeniyorum. 7 seviyeleri 6'ya, hatta 5'e, hatta 4'e, hatta 3'e bile yeniliyorum. Daha abartmaya gerek yok. Evet arkadaşlar. Edit yapmıyorum ama başlayacağım. Merak etmeyin. Adam müthiş defans. Yani bilmiyorum. Neden öyle bir saçma sözcük kullandım bilmiyorum, çünkü odaklandım oyuna. Sanki yenecekmiş gibi. Ben de saldıracağım, yapacak bir şey yok. Allah'ım ya. Oha! Ben bu oyunu salarım. Bir şey yapamam artık. Ya oğlum onlara vursana lan. Allah. Şimdi şunu da koyalım. Yenildik zaten. Şunu sesli kes. Tamam. Evet arkadaşlar, iki yenilgiyle videoyu kapatalım. Bir dahaki videolarda.